Merhaba sevgili dostum. Öncelikle yeni yılını kutlarım. Ne zor bir yıl geçirdik değil mi? 2020 yılında. Hastalıklar, sağlık sorunları, ekonomik krizler. Kendimizi korumakla aslında daha çok meşgul olduk. Hayatın belki de birçok alanını kapatmak zorunda kaldık. Hepimize geçmiş olsun. Yeni yılda inşallah mutlu ve sağlık dolu bir yıl geçirmenizi şimdiden temenni ediyorum. Bugünkü konumuz seni cepte gören biriyle nasıl baş edersin, kendini nasıl ortaya koyarsın? Şimdi bazı insanlar seni böyle cepte zannederler. Senin fikrini sormazlar, senin adına plan yaparlar, senin adına karar alırlar. Hatta senin sanki onlara hiç hayır demeyeceğini düşünerek programa eklerler, senden habersiz seni programdan bile çıkarırlar. Son anda bir yere monte etmeye çalışırlar. Sanki okeyin dördüncü elemanı eksik de hadi gel o gelmedi sen gel diye seni böyle monte etmeye çalışırlar. Ya da başka biri geldiğinde seni çıkarırlar. Niye biliyor musun aslında? Sen değersiz olduğun falan için değil. Sen birçok şeyi belki de idare ettiğin için, sessiz kaldığın için, aman insanlar kırılmasın, aman darılmasın, aman üzülmesin, aman gerginlik olmasın diye kendini ifade etmekten vazgeçtiğin için sen cepte görünen olarak kabul görüyorsun. Bunların aslında senin fedakar tarafınla ilgisi yok. Bunların senin kaygılarınla ilgisi var. Sen insanları kaybetmekten korktuğun için olabilir. Sen yalnız kalmaktan korktuğun için olabilir. Sen insanlar beni sevsin, daha çok insan beni sevsin, benimle ilgilensin diye düşündüğün için sınırlarını kaldırmış oluyorsun. Sınırlarını kaldırdığın için de bazı insanlar, herkes bunu sömürüyor demiyorum zaten. İşte bazı insanlar da bu durumu maalesef sömürebiliyorlar. Senin iyi niyetini, hassas tarafını alıp kendi menfaatleri için kullanabiliyorlar. Seni artık cepte biri gibi görmeye başlıyorlar. İstedikleri gibi seni oynatacaklarını düşünüyorlar. Senin iradeni, üzüntünü, duygunu, kırgınlığını, kızgınlığını hiçbir şekilde önemsememeye başlıyorlar ve süre sonra da sen artık onların gözünde o şekilde kalmaya başlıyorsun. Peki bu durumla nasıl baş edeceğiz? Bunu da konuşacağız ama önce bu cepte gören kişilerin kişilere nasıl yaklaştıklarını biraz tanımlayalım. 1. Sen onlar için her zaman yedekte birisin. En keyifli anları, en güzel anları veya en önemli anları hep başkalarıyla planlarlar. Sen genelde ya biri gelmediğinde ya bir adam eksik olduğunda devreye giren birisin. Eğer bu bir ilişki ise de karşıdaki kişi karabatak gibi bir ilişki yürütür. Sen yine ceptesin. Gider dolaşır, gezer, tozar, 2 ay 3 ay seni aramaz. Sonra hiçbir şey olmamış gibi seni arar, bir işi düşmüştür. Hani Can Yücel diyor ya, eski sevgilini size apansız arıyorsa ya canı çekmiştir ya canı acımıştır diye. İşte seni cepte gören insan da böyle zamanlarda sana başvuruyor. 13 Şubat'ta seni arıyor. 14 Şubat'ı boş geçirmek istemiyorsa. Ama hayatında biri varsa aramıyor. Yılbaşı akşamı seni arıyor ama planı varsa aramıyor. Sen ceptesin, sanki yedektesin gibi onun gözünde bir imaj yaratmışsın. Ya da o seni böyle algılamış ve seni sadece buraya oturtuyor.
İlerleyen aşamalarda şeyden bahsedeceğim. Hani dik durursan ne olur? Onu da test ettiğimizde şunu fark edeceğiz. Belki de ya sana saygı duyacak ya da diyecek ki ben seni bu kadar görüyorum, işine gelirse. Ama onun hayatındaki daha çok ihtiyaç gideren bir tarafın olduğunu unutma. Seni cepte gören insanlar genellikle kendi işi ve kendi menfaatleri itibariyle seninle temasa geçerler ve sen onlara ya bana saygı duy ya da bu ilişkiyi bitiririm dediğinde de gerçekten ne düşündüklerini ancak o zaman anlamaya başlıyorsun. Peki ne yapmamız gerekiyor? Bu tip insanlara nasıl davranalım da veya başka insanlar hem romantik bir ilişkide hem arkadaşlık ilişkisinde hatta akrabalık ilişkisinde nasıl davranalım da insanlar bizi böyle dünden hazır, her şeye evet diyen, hiçbir zaman itiraz etmeyen, hep cepte olan biri gibi görmekten vazgeçsinler. Çözümü beraber konuşalım. Madde 1. Her şeyden önce bugüne kadar süre gelen her şeye evet diyen tavrını bir gözden geçirmen gerekiyor. Sen itiraz etmeyen, her şeye evet diyen, son anda yani diyelim ki sana dedi ki akşam işte seni alacağız, işte şuraya eğlenmeye gideceğiz. Arkadaşın böyle bir teklifle seni aradı. Sen 3-4 saattir hazırlanıyorsun ya da başka işlerini iptal ettin. Sonra 10 dakika kala seni arıyor. Diyor ki ya biz vazgeçtik, işte seni alamayacağız, kusura bakma. Bizim beklediğimiz arkadaşın planı değişmiş, o geliyor, artık seni alamayacağız dedi. Ve sen buna da şöyle bir cevap verdin. Ha sorun değil ya, başka zaman gideriz. İşte bu tavır senin sanki hiç kırılmadığın, hiç üzülmediğin, hiç böyle bir şey önemsemediğin gibi bir imaj yaratmana neden oluyor. Gerçekten öyle mi? Aslında gerçekten öyle değil. Sen gerçekten 3 saattir hazırlanıyorsun. Belki başka aktivitelerini iptal ettin. Başka arkadaşlarınla planlarını iptal ettin. Sırf bu etkinliğe katılmak için. Ama bunlar da kaba tabirle seni hemen sattılar. Ya da yerine başka birine, yani daha önemsediklerini, düşündüklerini birini aldıkları için seni hemen ikinci plana attılar. Kendi gerçek duygunu ortaya koy. Ben böyle bir şeyi kabul etmiyorum. Son 10 dakikada iptal edip de benim bütün planımı alt üst ettiniz. Tamam ben gelmiyorum ama bundan sonra da böyle bir etkinliğe, bu şekilde bir planlamaya hiçbir şekilde dahil olmayacağım. Şu an o kadar kırıldım ve üzüldüm ki bunu demeni istiyorum. Karşıdaki insan sen sanki hiç kırılmıyorsun, üzülmüyorsun, umursamıyorsun gibi algılamasın. Çünkü sen de sahte bir benlikle, sahte bir vitrinle hareket etmiş oluyorsun. Ve o insanların gözünde kendi kendini değersizleştiriyorsun. Yumruğunu masaya vuracaksın. Kırıldım diyeceksin, üzüldüm diyeceksin. Bu yapılan doğru değil diyeceksin. Plan iptal olduysa bana şimdi bildirmeyeceksin, zamanında bildireceksin. Ya da başka biri geliyor diye beni ikinci plana atamazsın diye kendini ifade edeceksin. Ve o insanlar şunu bilecekler artık. Bir daha böyle bir şey yapmayalım. Ya hiç çağırmayalım ya da çağırdığımızda Arkasında dik bir şekilde kararımızın arkasında duralım. Her ikisi de sağlıklı. İnsanlar ya seni sevsinler ya da seni gerçekten istemiyorsa da sevmiyorsa da sevmesinler. Ama böyle kendi menfaatlerine göre hareket edip de seni kendinle bile çelişkili hale düşürmesinler, getirmesinler. İkinci maddemiz. Yeri geldiğinde hayır diyeceksin. Niye ceptesin ki? Niye kendini böyle bir algıyla tanıtıyorsun ki? Niye sürekli müsaitsin ki? Niye telefon başında sürekli bekliyorsun ki? Neden hayır demiyorsun? İnsanlara hayır dememen veya en küçük teklifle ilgili bir hayır diyememenin altındaki dinamiği görmeye çalış. Muhtemelen kendini mutlu edecek yeterince renkli bir hayatın yok, dolu bir hayatın yok. Veya onları gözünde o kadar büyütüyorsun ki ya da o partneri gözünde o kadar büyütüyorsun ki sanki en iyi duyguyu o hissettirecek, en eğlenceli ortamı o yaratacak diye. Senin kendine ait bir sistemin olursa, kendine ait bir programın ve planın olursa herkes seni öyle cepte görmez. İnsanlar aksine sana daha çok değer verir. Bir de senden bildiğin randevu alır. Yani ya işte biz haftaya böyle bir planlama yapıyoruz, sana o gün uygun mu diye. Bir böyle arandığını düşün. Bir de 10 dakika kala işte biz oraya gidiyoruz, bir kişi eksik, gelmek ister misin? Ya da biz seni de ekledik, haberin olsun. Senin haberin var mı? Planın var mı? Müsait misin diye sormuyor. Bunu yapmak için, bununla baş etmek için senin o insanların dışında ya da o partnerin dışında bir sisteminin olması lazım. Yürüyen bir sisteminin olması lazım. Sosyal hayatının olması lazım. Sporun olması lazım, sanatın olması lazım, kendinle baş başa kaldığın alanların olması lazım ve kendinden sıkılmamış olman gerekiyor kurduğun sistemle ilgili. Hayatın boyunca hep birilerinin seni mutlu etmesiyle ilgili beklentin seni onlara köle haline dönüştürür. İnsan sevilme dürtülerinin ve ihtiyaçlarını giderme dürtülerinin esiri olduğunda başkalarının kölesi olmaktan kurtulamaz. Sen de başkasından az, kendinden çok şey beklemeyi bir hayat felsefesi haline getirmek zorundasın. Şimdi gelelim üçüncü maddeye. Benim fikrimi sormadan, bana danışmadan benim adıma karar vermeyeceksiniz. Benim adıma plan yapmayacaksınız. Bana da oradan rol biçmeyeceksiniz. Şimdi planı yapmış, sana rol biçmiş, ne yapacağını kestirmiş ama senin bunlardan haberin yok. Sen ceptesin. İşte biz seni oraya yazdık, haberin olsun, o gün orada buluşuruz. Ya bana sordun mu? Ben müsait miyim? O gün gelmek istiyor muyum? İmkanım var mı? Bu tip durumlarda itiraz edeceksin. Arkadaşlar ben bu etkinliğe gelmeyeceğim. Neden? Çünkü canım istemiyor. Bir gerekçe ya da o gün başka bir program var. Bu da bir gerekçe. Ya da imkanım yok. Ya da o ortamı sevmiyorum. Ya da o gelen insanlardan bir kısmıyla aynı ortamda bulunmak istemiyorum. Nedeni ne olursa olsun insanlara senin adına plan ve program yapmamaları gerektiğini vurgulayacaksın. Sen onlar için, onlar adına karar alınan biri olmayacaksın. Sen onlar için, onların senin adına karar aldıkları pasif biri olmayacaksın. Gitmeyeceksin.
Kendini kanıtlamak istiyorsan içinden gitmek çok gelse bile sırf kalıcı iyilik hali için geçici mutsuzlukları göze alarak bazı şeylere gitmeyeceksin. Diyeceksin ki ya ben o gün müsait değilim. Siz plan yapmışsınız ama bana da sormadan plan yapmışsınız. Ben gelemeyeceğim. Bitti. İnsanlara hangi mesajı verdin? Benim fikrimi alın. Benim görüşümü alın. Bana da gelip gelmeyeceğimle ilgili, bu konuyla ilgili bir duygumun olup olmayacağını mutlaka danışın. Yani aslında nereye geliyoruz biliyor musunuz? 5 kişilik bir grupsunuz. 4 kişi kendi arasında oturuyor, tartışıyor, karar veriyor, yer, mekan, zaman, ulaşım araçları falan. Kimse sana sormuyor. Sen o 4 kişinin aldığı veya kendi aralarında bir şekilde tartışıp kavga edip sonuçta bir noktaya geldiği ve herkesin de kendisiyle ilgili bir katkı aldığı veya katkı sunduğu ortamda hiçbir söz hakkı olmadan 5. kişi olarak dahil oluyorsun. Belki de gittiğin yerde seninle ilgili hiçbir keyifli bir şey yok. Belki de oraya isteyerek gitmeyeceksin. Sana da hitap etmeyecek. Sırf onlar seni davet ettiği için gideceksin. Bu tip durumlardaki dik duruşun ilk başlarda çatışma yaratabilir. Onlar seni yalnızlıkla terbiye edebilir. Onlar seni dışlamakla terbiye edebilir ama unutma. Günün sonunda onlarla en kötü ihtimal ilişkin bitse bile, onları kaybetmiş olduğunu düşünsen bile kendini kazanırsın. Sana değer vermeyen insanları kaybetmek kendini kazanmaktır. Hayatın boyunca ilişkilerin sürsün diye, hayatın boyunca birileriyle irtibatın devam etsin diye daha nereye kadar ödün verebilirsin? Yani sırf birileri beni sevsin, benimle iletişim kursun, hayatımda olsun diye onların her dediğine evet derim. Bunun için o insanlarla ilişki yürütmene gerek yok ki. Sokaktaki her insana bu muameleyi yapsan herkes seninle irtibat kurar. Yani herkese fedakarlık yap, herkese boyun eğ, herkese hiç tanımadığın bir insanın her dediğini yap. O da seni hayatında tutar. Onların özel bir ayrıcalığı veya özel bir duygusu yok ki sana karşı. Sen başkasını memnun etmekle ilgili bir yönteme sahipsen her zaman insanların vazgeçilmez olursun. Ama mutlu olan olur musun? Değeri olan olur musun? Onu tartışmak lazım. Bir diğer noktamız, yine de seni ciddiye almıyorlarsa bu duruşlarına rağmen, bu netliklerine rağmen yavaş yavaş bir uzaklaşman gerekiyor. Artık hemen telefonları açmamak gibi daha böyle manuel, daha basit yöntemlerle hareket etmek gerekiyor. Muhtemelen eskiden arar aramaz hemen sen telefonlarını açıyordun ve büyük ihtimalle her şeye evet diyordun. Bu askıdaki karabatak bir sevgili de olabilir, arkadaşların da olabilir. Arıyorlar, sen hemen telefonu açıyorsun ve okey diyorsun. Eski sevgilin ya da adını koymadığın ilişkindeki kişi arıyor, buluşalım, görüşelim, sen hemen evet diyorsun. Ama dik durduğunda ne oluyor? Bakıyorsun hala aynı şekilde davranıyorlar. Ne yapacaksın? Telefonu açmayacaksın.
Biraz bekleteceksin, açtığında bir sonrakinde hayır diyeceksin. Eninde sonunda şu oturacak. Ya bu insanlar bana saygı duyacak ya da bu ilişki bitecek. Kendine saygı duyduğunun en büyük göstergesi budur. Ya sana saygı duymalarını onlara öğreterek kendine saygınlığın artacak ya da sana saygı duymayan insanlardan uzaklaşarak kendine olan saygın artacak. Her iki durumda da aynı noktaya geliyoruz. Önemli olan senin kendine olan saygını yitirmemen, kendi değerinden şüphe etmemen. Hemen orada telefonu açmamak, açtığımız zaman da gereken dik duruşu göstermek de davranışsal anlamda kalıcı bir etki yaratacaktır. Buna rağmen bazı insanlar ne kadar dik durursan dur yine de bildiğini okumaya çalışıyorlar. Hala aynı şeyi ısrar ediyorlar. Hala senin eski halini hayal ederek eski şeyleri dayatıyorlar. Sanırım burada da bir yol ayrımına girmen gerekiyor. Her şeye rağmen sana saygı duymayan, seni ciddiye almayan, seni hala cepte gören bir insanla belki de yolunu ayırma zamanın gelmiştir. Çünkü bu tip insanlar sadece kendi ihtiyaçlarını esas aldıkları için senin oradaki her türlü tavrın yine işe yaramaz. İşe yaramıyorsa ilişkiyi azaltırsın. Yine dik duruşuna rağmen saygı görmüyorsan ilişkiyi bitirmen gerekiyor. Herkesi kaybet ama kendini kaybetme. Çünkü bu dünyada en çok kendinle baş başa kalacaksın. En çok kendinle yüzleşeceksin. Onun için kendine iyi davran. Başka videoda görüşmek üzere. Hiçbir zaman cepte değilsin. Hiç kimsenin de seni cepte görmesine izin vermemelisin. Hoşça kal.